Merhaba arkadaşlar. Bugün Bizim Odak serisinin FF oyunu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, ben bunu daha önceden oynadım. Diğer Bizim Odak seri oyunlarına göre ilk 10 bölümü daha kolay. Tabi 8. bölümde biraz takıldım. Bu 8. bölümlerde ne varsa hep takılıyorum. Bu oyunun amacı şu: siyah topları çubuklara atmak, denk getirmek. Zor görünüyor ama yakınına atsan da kendisi kabul ediyor. 4. bölümde geçiyoruz. Evet, 11. bölüme kadar oynadım ben. Daha önce oynuyorum. Çünkü geçemediğim bölümler oluyor. Onları geçmek için yol buluyorum. Bugün ya videoyu bugün atarsam ya bugün atarım. Diğer arkadaşlarım videolar çekip atmışlar. Murat ve Melihcan. Ben yoktum yanlarında. Benim işim vardı. Gidemedim. İşte bakın yine 8. bölüm ve yine takıldım. Bu 8'lerde bir şey var. Hep takılıyorum. Oynadığımda da takılmıştım. Evet, daha önceki videolarımda söylediğim gibi Bizim Odak serisinin tüm oyunlarını çekeceğim. Bu tarz oyunları seviyorum. Güzel oluyor. Aslında başka bir seriye başlayacaktım. SimCity'ye ben başlayacaktım aslında ama Melihcan ben başlamak istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. O başlayacak onu. O çekecek. Umarım güzel olur. Murat da küçük oyunlar çekiyor. Değişik değişik oyunlar çekiyor. Ben de menajer oyunu düşünüyorum. Futbol menajerlik oyunu çekebilirim. Sizin önerdiğiniz bir menajerlik oyunu varsa onu oynamayı isterim. Eğer siz yorum yapmazsanız ben bir tanesini oynayacağım. Evet, 11. bölümdeyiz. Bu oyunların genel amacı aslında benim çektiklerimin konuşmak. Siz de geçebilirsiniz bölümleri, ilk bölümleri. Diğer bölümlerde belki yol gösteren bir video olabilir. Ama ben yorum gelmediği için hepsini çekmiyorum. Evet, 12'de takıldım. Daha 3 dakika olmuş. Biraz hızlı oldu. Ah, tam atarken geri gidiyor.
Bakın neden? Anladım. Bastığımız anda geri gidiyor. O yüzden onu ayarlamak gerekiyor. Evet. Gerçekten zorluğu çıktı işte oyunun. Aslında o kadar da zor değil. Sadece birkaç seferliğinde yanmanız gerekiyor alışmak için. Başlamak başarmanın yarısıdır. Bu bölüme de başladık, bitireceğiz. Bu bölümden sonra biter herhalde video. 13'ü de çekelim. Evet, bu da aynı öyle. Evet arkadaşlar. 13'ü geçeceğim ve videoyu bitireceğim. Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayalım. Videoyu 30 kişi izliyor ama abonemiz hala 12. Beğenme sayısı yine az. Lütfen yorum da yapalım. Beğenelim veya dislike beğenmeyelim. Hepsini belirtin. Unutmayın. 15'i kadar yapalım. Tamam. Beğendiysen like, beğenmediysen dislike, yorum yapmayı unutma. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler arkadaşlar.